Yıllardır anlattığımız olay bir kabus gibi geldi, hayatımızın içine girdi. 9 ve 10 Eylül tarihlerinde G20 zirvesinde Hindistan'da kıyamet tanrısı Shiva heykelinin hemen yakınındaki bir binada dünyaya yeni bir açıklama yapılacak. Evet, dünya devleti resmi olarak 10 Eylül tarihinde ilan edilecek. Ne yazık ki haberler iyi değil insanlık adına, dolayısıyla Türkiye adına da iyi değil. Her ne kadar benim sayfamın altına bizler böyle yayın yaptıkça 4-5 yıldır, hani kendi adıma da söyleyeyim, kendi adıma, bizim işte huzurumuzu bozuyorsun, işte moralimiz bozuluyor diyen arkadaşlara hayırlı olsun. Dünya devleti ilan ediliyor. Hep söylediğim gibi ne yazık ki ulus devletler bu projenin direkt içinde. 10 Eylül, daha doğrusu 9 ve 10 Eylül tarihlerinde Hindistan'da Yeni Delhi'de ne yazık ki bir şey düzenlenecek. G20 zirvesi düzenlenecek ve G20 zirvesinde artık açık açık ilan ettiler. Zaten duyuruları yayınlandı arkadaşlar. Tek dünya devleti ilan edilecek. Bunu dünya tek bir ailedir, insanlar kardeştir, dünya tek ailedir. Bakın kardeşlikten yola çıkıyorlar. Bir taraftan işte tek aile vurgusu yapıyorlar. Ayrıca insanlar bağımsızdır diye bir taraf var. O bağımsızlık da aileden kopuş, ülkelerinden kopuş anlamına geliyor. Sınırların kaldırıldığı, barışın hakim olduğu, işte sağlığın, işte ne diyelim iklimin düzeldiği bir dünya vaat ediyoruz. Tek dünya devleti, daha doğrusu dünya kardeşliğine hoş geldiniz diye garip bir açıklama yapacaklar. Bunun anlamı şu. Oraya baktığım zaman zaten şunu da gördüm. Orada işte şey de var, cinsiyet eşitliği, ama bu kadın erkek eşitliğinden öte cinsiyetsiz bir topluma doğru evrilişin sinyalleri de çok açık biçimde veriliyor. Zaten biliyorsunuz ülkemizde dahil her yerde artık açık açık söyleniyor. Ve özellikle Avrupa bütün dünyaya bu konuda Amerika ile birlikte baskı yapıyor. Zaten film platformlarını yani biliyorsunuz, onları söylemeye gerek yok. Ama daha garip olan ne biliyor musunuz? Bakın hadi diyelim dünyaya barış, kardeşlik mesajı verdin, kandırdın, yalan söyledin. Bu şeytani yapının sonuçta işi. Ama bir tarafta Shiva heykelinin yakınındaki bir bina ve Shiva kıyamet tanrısı Hindistan'da. Ve daha önemlisini biliyor musunuz arkadaşlar, garip olan? Shiva cinsiyetsiz, yani hem bir taraf erkek bir tarafı kadın. Dolayısıyla iki özelliği de kendi üzerinde taşıyan, dolayısıyla karşı cinse ihtiyaç duymayan bir tanrı. Şimdi burada yanlış anlaşılmasın. Ben Hindistan'ın dini inanışını eleştirmiyorum. Sadece seçilen tanrıyı Simge olarak, sembol olarak kullandıkları için neden kıyamet tanrısı kullanılıyor? Yani o Shiva yok edici tanrı anlamına gelir. O yüzden korkudan insanlar ona dua eder. Brahma'yı kullansaydın, Brahma varoluşun, insanlığa iyilik yapışın sembolü olan bir tanrı. Brahma heykeli olsaydı belki ben bunu konuşmayacaktım. Her şeyi sembollerle yürütüyorlar. Sembollerle yürütülen şeytani yapının, aslında biz orada devlet başkanlarını göreceğiz ama arkalarındaki asıl güç o malum 12 aile ve onların oluşturduğu şeytani yapı. Bakın bu 12 aile zamanında yani 2. Dünya Savaşı'nda 1929 krizi, daha doğrusu daha önce 1929 krizini Amerika Birleşik Devletleri'nde bilinçli olarak çıkartıp önce Amerikan ekonomisini yere yapıştırıp büyük reseti yapıp Amerikan köylülüğünü yok ettiklerinde yok olan para miktarı bugünkü para, yani bugünkü değil o günün parasıyla 4 trilyon dolara denk gelen para. Yani bugünkü parayla arkadaşlar 100 trilyonun üzerinde bir para, dehşet bir para, gelmiş geçmiş en büyük çöküş. Çünkü oradan domino etkisiyle bütün dünyayı. Bizim yıllardır anlattığımız, bir taraftan bir salgın gelecek dediğimiz, 2016'dan beri söylediğimiz o salgının gelmesi, hemen ardından ekonomik çöküşün gelmesi, hemen ardından küresel iklim bahanesiyle tarımın, dünya tarımının çökertilmesi, ormanların bir şekilde bir el tarafından yok edilmesi ki hala yanıyor, cayır cayır yanıyor. Kanada'nın yarısı yandı arkadaşlar. Kanada'nın yarısı yandı, hala durdurulamadı, daha da büyümüş. Yani Cezayir'de 10 ayrı yerde bugün yangınlar çıkmış. Bir taraftan yangınlar ve bir taraftan buğday tarlaları yanarken savaşı da kızıştırarak, daha doğrusu Ukrayna-Rusya savaşını buğday şeyini kesen, nakliyesini kesen bu yapı dünyayı iyice bunalıma sokup G20 zirvesinde dünya devletini açıklayacaklar. Buradaki amaç şu: morali bozulan, hani bizim aşağıya da yazıyorlar yani benim şeyimin altına, doğrudur. Gelecekten umudunu kesen, çocukları için umutsuz bir hale dönüşen anne ve babalara alternatif bir dünya sunacaklar. Ve o yazıyı okuduğumda bildirgelerini gerçekten o diyorsun, insanlık için ne güzel şeyler yapılıyor. Aslında bunların hepsi birer yalan. Tıpkı bugüne kadar söyledikleri gibi. Tabii ki doğru olanları var. Mesela karbonsuz dünya diyorlar. Karbonsuz dünya demek arkadaşlar artık bundan sonra yediğiniz klasik yiyeceklere veda etmeniz demek. Karbonsuz dünya demek, yani karbon salınımını şey yapmıyorum ben, hani çevre kirliliğini savunmuyorum ama bunların savunduğu olayın özünde başka bir şey yatıyor. Karbon salınımını azaltalım derken aslında sizin gıda alışkanlıklarınızı değiştirecekler. Yani laboratuvar üretimi yiyeceklere geçmeniz sağlanacak. Buna böcekler de dahil. Peki neden?
Nedeni şu, onların istediği türde beslenirseniz istedikleri gibi nüfus azaltması çok daha kolay olacak. Dediğim gibi daha önceki videolarda söyledim. Savaşlarda maliyetler çok yüksek oluyor ve bu yükselen maliyetler nedeniyle gerçekten daha sonra sıkıntı çekiyorlar. Maliyetsiz bir nüfus azaltma planı uyguluyorlar. Bunun için de hem ayrıca da kâr edecekler ürettiklerinden. Yani yapay etten başlayacak böcek çeşitlerine kadar uzanan bir zincir. Unutmayalım, Birleşmiş Milletler geçen sene biz aldık yayınladık, ben aldım yayınladım. Bir bildirge yayınladı, Avrupa Birliği de yaptı. Bazı böcek türlerinin yüksek protein içerdiğini ve insan beslenmesine uygun olduğu yönünde yayınlar yapıldı. Bununla ilgili raporlar yayınlandı ve dolayısıyla bu aynı zamanda yaklaşmakta olan küresel açlığa da bir çözüm olacak dendi. Şimdi bütün bunların hepsini bir araya koyun, cinsiyetsiz insan projeleriyle birlikte ortaya çıkan manzarayı düşünün. Tek dünya devleti kurulduğu zaman hep söylediğim gibi, bunların çünkü projelerini okudum. O binayı bir right denen, yani birliğin oğulları denen yapı 1843 yılında zaten bunun bildirgesini yayınlandı. Bakın yaklaşık 250 yıldır süren bir proje ve plan hiç bıkmadan yani devam ediyor. Babaları dedeleri ölmüş, çocukları devam ediyor. Ne yazık ki korkunç bir proje. Geçmiş dönemlerde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, o paylaşım savaşından sonra unutmayın, biraz önce söylediğim gibi yok olan 4 trilyon para yerin altına girmedi. Birilerinin kasasına girdi. Bakın bir yerde ekonomi çöküp işletmeler darboğaza girdiğinde onların borçlu olduğu yerler vardır. Borçlu olan yerlerin kasalarına bakacaksınız. Ve kasalarını, daha doğrusu servetlerini kaça katladığını göreceksiniz. Nitekim aynı şekilde işte 2008 krizinde de benzeri bir şeyi yaşadık. Birçok insanı da mağdur etmek şartıyla bunu yaşattılar ama o istedikleri büyük reseti sağlayacak bir hareket değildi, ön hazırlıktı. Pandemi bu işin tam ilacı oldu ki ikincisi geliyor çok yakında ve bu seferki İngiltere merkezli bir panik havası doğrulacak. Çünkü bütün açıklamalar İngiltere'den geliyor, Oxford'dan geliyor. Bugün gene İngiltere'den bir açıklama geldi, yayılıyor yeni pandemi anlamında ve dolayısıyla maalesef dünya yeni bir panik havasına sokuluyor. Oxford açıklama yaptı. Tekrar evden çıkılmaması, maske takılması yönünde uyarıları var. Tabii malum sıvılar tekrar devreye girecek, başka türlü olduğunu söyleyecekler. Ne yazık ki korkunç bir plan gidiyor. Tam bu planların eşliğinde de G20 toplantısı yapılırken tam bakın salgının hemen Öncesinde, daha sonra salgın ilan edilecek. G20 diyecek ki dünya kardeşliğine hoş geldiniz. Evet, dünya kardeşliğine hoş geldiniz yalanı altında artık insanların köleleştirilmiş yeni dünya cumhuriyeti başlayacak. Peki sizlere ne olacak? Şimdi buna belki de şuradan arkadaşlardan bazıları yazacak gene, ya bana ne, ben ekmeğime bakarım. Hayır, o sizin ekmeğinize göz diktikleri için zaten bunu yapıyorlar. Yani sizin varlığınız onları rahatsız ediyor. Bunu anlamalısınız. İnsanların çokluğu ve varlığı kontrol edemiyorlar çünkü çok sayıda insanı. Nüfusu azaltmak ve kontrollü insan istiyorlar. Kontrollü insanda işte transhümanizm denen bir projeleri var. Yarı insan, yarı robot, yarı kontrol edilebilen, hatta çiplenmiş insan. 2024'te bunların hepsini göreceğiz. Böyle bir insan türüne evrilmesi gerekiyor. O da yetmiyor. Şu an var olan şehirlerdeki tersine göç, aslında büyük şehirlerde metropolleri yarı yarıya boşaltmak ve insanların ilkel şartlarda yaşadığı bir takım ne diyeyim, hani yarı denetimli garip ilkel yerlerde yaşamalarını sağlamak, buna karşılık da yaşam hakkı adı altında düşük bir para, yani atıyorum Türkiye'de olsa ayda 1500 lira. Onunla ne alırsınız artık bilmiyorum, tepe tepe kullanırsınız. İşsiz kalan insanlara bu kadar düşük bir para vermeyi planlıyorlar. Yani bu Amerika Birleşik Devletleri'nde 500 dolar olarak hesaplandı. Büyük ihtimal Avrupa'da da benzeri olacak. Yani dolayısıyla insanları şehirlerin, akıllı şehirlerin dışında tuttukları sıradan insanları, istemedikleri insanları orada iyice köleleştirecekler.